Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak da bu hafta sizlere Çorum'dan sesleniyoruz. Bir jeofizik mühendisiyle beraberiz. Mustafa Bey'leyiz. Kendisini tanıyacağız, alanını konuşacağız, faaliyetlerinden bahsedeceğiz.
İsmim Mustafa Kavaklı. 2018 yılından itibaren firmayı kurdum. Hitit Jeo Zemin Araştırma Firması adı altında bir firmam var. Jeofizik çalışmaları yapmaktayız. Biz yeraltı suyu aramaları yapıyoruz, zemin etütleri yapıyoruz. Heyelan çalışmalarımız oluyor. Doğal kaynak çalışmalarımız oluyor. Kömür yatakları gibi çalışmalarımız oluyor. Arkeolojik çalışmalar olabiliyor. Ya, üniversitede bir proje yapmıştık. El yapım patlayıcıların tespitini kullandık geri radarı yöntemiyle. Bu tarz çalışmalarımız oluyor. Yer altında boşluk, yapı var mı yok mu onları belirleyebiliyoruz. Yurt dışında da su aramalar üzerine şu anda ağırlıklı olarak bir çalışmalarımız, görüşmelerimiz devam ediyor. Kış şartlarından dolayı biraz daha yavaş ilerlediği için görüşmeler. Havalar müsait olduğunda yurt dışı çalışmalarımızı da olacak. Devam edeceğiz bu şekilde de.